Merhabalar, ben Doktor Yakup Balaban. Bugünkü videomda BT anjiyodan bahsedeceğim. BT anjiyo nedir? BT anjiyo bilgisayarlı tomografinin kısaltılmışı. BT anjiyografi, İngilizcesi CT anjiyografi, Computerized Tomography Anjiyografi. Anjiyografi bildiğiniz gibi damarların görüntülenmesi demektir. Anjiyo damar demektir, grafi görüntülemek, anjiyografi. Anjiyografi bildiğimiz yöntemiyle kalp damarlarını kasıktan eski şeyiyle, şimdi yeni yaptığımız bilekten atar damar aracılığıyla gidip damarları inceleyip gördüğümüz, tam kalbin çıkan aorttan kalp damarlarına çıkan deliklerin ağızlarına opak vererek yaptığımız bir şey. Onunla ilgili videolarım var biliyorsunuz. Bu ise tomografi anjiyografi, şimdi anlatacağım. Burada kesitler anlatılır. 256 kesitli, 128 kesitli falan diye. Aslında kesitler BT anjiyonun kalitesini çok yüksek derecede artırmıyor. Yani şöyle diyeyim, çözünürlüğünü çok fazla artırmıyor. BT anjiyo bilgisayarlı tomografi. Bilgisayarlı tomografi biliyorsunuz, yani batın için yapılır, göğüs kafesi için, beyin için yapılan bir tomografi çeşididir. X ışınlarıyla gönderilerek vücuttaki görüntülerin alınmasıdır. BT anjiyoda normal bildiğimiz tomografidir. Aslında çok büyük bir farklılığı yoktur. Farklılığı şurada. Riski de yok. Yani normal anjiyo gibi değil. Normal anjiyonun da hani çok riski olduğu anlamında değil ama insanlar korkuyor biliyorsunuz normal anjiyodan. Bugün itibarıyla ben özellikle hani BT anjiyoyu fazlaca tercih etmeye başladım. Şöyle, ailede riski olanlar, annesinde, babasında, kardeşlerinde kalp hastalığı olanlar, genetik olarak bu duruma daha yatkın demektir. Kalp damarlarında darlığı, tıkanıklığı olduğunu düşündüğüm, olabilir diye şüphede bulunduğum nispeten daha genç kuşağa tomografi yoluyla anjiyo yapmayı tercih ediyorum. Bu filmi radyologlar okuyabildiği gibi kardiyologlar da okuyabiliyor. Ben uzun zamandır bu filmi okuyup kendim değerlendirebiliyorum. Ve tutarlılığı da büyük oranda koroner anjiyografi ile Tutarlılığı benziyor. Bazı farklılıkları olabiliyor. Mesela BT anjiyoda plak gördüğünüz yerde koroner anjiyoda, normal anjiyoda plağı göremeyebiliyorsunuz. Damarın içi çok dar gibi görünmüyor. Koroner kalsifikasyon diyoruz. Koroner arterlerde kalsifikasyonlar fazlaysa, kireçlenmeler, o zaman damarın içindeki darlık koroner anjiyografide görüldüğünden daha ağır görünebiliyor BT anjiyografide. Ama bir şekilde BT anjiyoda damarlarda bir problem olduğunu görebiliyorsunuz. Bazen yeri, odağı, şekli ve derecesi farklı olabiliyor. Ama bir şekilde size ağır bir damar hastalığı var mı yok mu bu hususta bilgi verebiliyor. Şimdi gelelim anlatımına. BT anjiyografi nasıl çekiliyor, nasıl yapılıyor diye. BT anjiyografi ile ilgili birkaç tane görselim var. Onları göstereyim. Dediğim gibi görüntülerimiz bunlar. Bakın kalp damarlarının kalpten çıkış şekillerini gösteriyor. Bu şu şekilde siyah beyaz iki boyutlu görüntüden üç boyutlu görüntü elde edebiliyoruz. BT anjiyoya girmeden önce kalp hızını azaltmak gerekiyor. Biraz önce de dediğim gibi BT anjiyo çekilmesi tehlikeli, riskli olduğu için anlatmıyorum bunu size. Çekimin kaliteli olabilmesi için anlatıyorum. Çünkü bu dediğim şeylere eğer uymazsanız çekiminiz bulanık çıkabiliyor. Damarlarla görüntülenme tam iyi olmuyor. Bu da boşa yapılmış bir iş olmuş oluyor yani. Şimdi tomografi şutlayıp bir şekilde bir fotoğraf çekiyor. Kalp hızını yavaşlatırsak çektiği fotoğraflar kaliteli oluyor. Eğer kalp hızını yavaşlatmazsak çekilen fotoğraflar kaliteli olmuyor. Burada sorulan soru, kalbim çok yavaşlarsa durur mu falan gibi böyle bir endişeli soru soran arkadaşlar olabiliyor. Kesinlikle değil. Verdiğimiz ilaç kalbi durdurmuyor. Beta bloker olarak Beloc, Sanelok gibi bir ilacımız var. Metoprolol içerikli. Bu ilaç yani çok güvenli bir ilaç. Biz yüksek dozlara çıktığımız halde kalp hızını şimdiye kadar azaldığını gördük ama durduğunu görmedik. Bunun için en az 12-14 saat öncesinden ilacı içmeye başlıyoruz. 200 miligramlık beta bloker metoprolol veriyoruz size. Akşam bir tanesini içiyorsunuz. Beloc dediğimiz bir ilaç. Bir tanesini de sabah içiyorsunuz. Hapın ikinci aldığımız haptan en az 4 saat sonra hapın etkili olabilmesi söz konusu. Ancak 4 saat sonra etkili oluyor. Bu sebeple de sabah erken saatlerde Beloc'u aldığımız zaman mesela 7'de alıyorsak en az 11'den sonrasına, 11'de, tam 11'de şart değil. 4 saatten sonra en az bir 7-8 saat daha ilacın etkinliği devam ediyor. Akşam 5'e kadar çekilebilir yani. Sabah 7'de içiyorsanız hapınızı Ki geceden bir tane içtiniz. Sabah da içiyorsunuz. Sabah 6-7 gibi bir tane. 11-12'den sonrası için de BT anjiyografi randevusu alıyorsunuz. Aldığınız randevuya geliyorsunuz. Gelirken 2 şişe su getiriyorsunuz. Yarımşar litrelik. Niye? Çünkü işlem anında opak madde vereceğiz ve opak madde vücuttan kolay atılsın. Böbreğe veya herhangi bir yere zarar vermesin, çabukça çıksın diye içiyorsunuz. Bu opak madde bütün ilaçlı filmlerde veriliyor. Anjiyoda da veriliyor. Yani BT anjiyoya has bir şey değil, sakın ha. Öyle bir şey düşünmeyin. Beyin tomografisi çekileceğiniz zaman da bu ilaçtan veriyorlar veya akciğer tomografisi çekileceği zaman da çoğu zaman ilaçlı tomografi ise eğer bu ilaç veriliyor. Bu ilaç iyottan müteşekkil bir ilaç. Aslında vücuda zararı olan bir ilaç değil. Kesinlikle kalıcı etki yapabilen bir ilaç değil. Fakat molekül olarak biraz ağır, kalın bir ilaç yani. Böbreklerden süzülüp atılırken bazı insanlarda böbrek harabiyeti meydana gelebiliyor. Ben onu şöyle tahmin ediyorum. Çok yaptığı hastalarda bile %3, %5'i geçtiğini düşünmüyorum açıkçası. Ama böbrek değeri çok sınırda olan insanlar oluyor. Kreatin seviyesine onun için bakıyoruz. Kreatin dediğimiz kandaki kreatin seviyesi eğer 1.3'ün 1.4'ün üstündeyse daha fazla hastayı hidrate ediyoruz. Sıvı veriyoruz hastaya ki bu opak maddenin zararı daha az olsun diye. Ama böbrek yetmezliği aşamasına gelmişseniz bu böbrek yetmezliği sizde 6 ay sonra oluşacaksa size 1 ay sonra böbrek yetmezliğine sokabilir. Hani bu tomografi ilacının etkisi böbrekleri normal olan kişilerde sıfıra yakındır. Herhangi bir yan etki yapmıyor. Dolayısıyla da biz herhangi bir tomografiye girerken kreatin seviyelerine bakıyoruz hastalarımızın. Eğer yüksekse ve bu tomografi çekilmesi gerekiyorsa kanda böbrekleri koruyacak bir maddeler vererek, sıvı vererek bu ilacın yan etkilerini oldukça minimalize ediyoruz, oldukça azaltıyoruz. Bunun içinde işte su içmeniz bu zararlı etkiyi sıfıra yaklaştırıyor. Bir de şunu söyleyelim. Akşam beta blokeriniz Belok'unuzu içtiniz. Gece 12'de sabah işleme gireceksiniz ya, sabah içtiniz, aç veya tok fark etmez. İlacı içiyorsunuz. Öğlen 11.30-12 gibi de geldiniz tomografi. İçeri girdiniz. Göğsünüzde kıllar varsa tıraş etmişsiniz erkekseniz. Ondan sonra buraları kurutup bantları yapıştırıp EKG'ye bağlıyorlar. Damar yolunuzu takıyorlar. Normal atar damar değil, toplar damardan takıyorlar yani.
Takılıyor ve yatıyorsunuz, sakin oluyorsunuz. Kalp hızınız zaten yavaşlamış. Tam çekim esnasında derin nefes alın, tutun diyorlar. Derin nefes alıp tutuyorsunuz. Hareketsiz kalmanız lazım. O an ilaç veriyorlar, opak madde. Kandan verilen opak madde vücutta bir yanma yapıyor. Komple bir yanma geliyor. Bu yanma bazı insanların hoşuna bile gidiyor. Bazı insanlar çok yandı diyor. Kişiden kişiye kimin ne kadar yanma hissedeceğini bilemiyoruz. Ama böyle bir yanma hissettiğiniz takdirde endişe etmeyeceksiniz. Kıpırdamayacaksınız. Kalp damarlarınızın görüntüsü yoksa bozuk çıkıyor. Tehlikeli değil. İnsanlar bunu anlatırken o kadar zor, o kadar tehlikeliyse ben bunu yaptırmayayım diyor. Hayır efendim, tehlikesinden dolayı anlatmıyoruz. Filmin daha kaliteli çıkması için bunu anlatıyoruz size. Aynı bir fotoğrafçının ışığa dönük çekin, arkanızı döndürün, başınızı kaldırın falan filan, gülümseyin demesi gibi yani. Bu anlatmalarımız filmin daha kaliteli çıkması için. Derin nefes alın, tutun dediler, ilaç verdiler. İlaç vücutta bir yanma yaptı. Bu yanmadan dolayı kıpırdamadınız, nefesinizi tuttunuz. Yaklaşık 20-25 saniye içinde film çekimi en fazla o kadar yani bitmiş oluyor. Çoğun tabii bu BT anjiyo için söylemem gereken en önemli şeylerden bir tanesi ritmin düzgün olması gerekiyor. Yani sinüs ritmi dediğimiz tık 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 diye ritmi atan insanlar için geçerli. Atrial fibrilasyon dediğimiz biraz daha yaşı ileri olan insanlarda, işte koroner kalsifikasyonlarının yüksek olduğu insanlarda tanısal amaçlı olarak bunu çoğunlukla yapmıyoruz. Sadece koroner arter kalsifikasyon skoru dediğimiz bir skor var. Onu ölçmek için ileri yaşlardakilerde yapıyoruz. Dolayısıyla genç, yaşı 40 yaşlarında, 50 yaşlarındaki insanlarda ailede risk varsa BT anjiyo yani CT anjiyo yani tomografi yoluyla bakılan anjiyo yani sanal anjiyo yapmayı tercih ediyoruz. Görüntülerimizi tekrar bir daha gösterelim neler olduğunu, sonra değerlendirmemize geçiyoruz. Normal gördüğünüz gibi BT anjiyoda normal tomografi, bilgisayarlı tomografi. Bilgisayarlı tomografi açık oluyor. MR gibi değil. Bakın göğsünü çekiliyor buradaki filmde. Ama kafa dışarıda kalabilmiş. Hemen arkasından iç tarafı görebiliyorsunuz yapılan tomografide. Hazırlık aşamasında tabi damar yolu takılıyor. Pompayla veriyoruz ilacı. Damar yolundan ilaçlı tomografi olduğu için ilaç veriliyor. Ve kalple senkronize olarak cihazın çekim yapabilmesi için de monitörize ediyoruz hastayı. Yani dediğim gibi EKG kabloları bağlıyoruz. Bunların hiçbiri sizin canınızı acıtacak şeyler olmuyor açıkçası.
Arkasından aldığımız görüntüler 3 boyutlu hale getirilerek şöyle bir görüntü kalitesi oluşturuluyor. Bakın burada damarın şu iki kısmında darlıklar olduğu görünebiliyor. Yine buralarda da. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.